Şuraylara güncelleme atacaktık, unuttum ya. Bu ne ya? Kara tren gibi gidiyor Sait bu. Kedi, yeni kedi almışsın Sait. Bu ne lan? Sapsarı gözleri var. Bu bir değişik ya.
11 tane kitap burada da yok.
Gariban aksolotlar da iyi duruyor Sait. Çok mutlu gözüküyor abim ya.
Çok iyi değil mi?
Şunun gözlerine baksana.
Bayağı mutlular onlar. Neden varsın? Parlıyor parlıyor.
Yaşam sevinci. O ne lan? Ne yaptın oraya? Köylülere gecekondu mu yaptın burada?
Kaç gündür kaç gündür ne için uğraşıyorum ben?
Bu ne oğlum lan? Kampı yapmış buraya.
Biz bir şey
Burada güç 2 ay var sadece. Oo, sonsuzluk var, güzel. Verimlilik 5.
Ben verimlilik 5'i 1,5 saatte 2 saatte falan çıkardım, sen biliyor musun?
Kırılmaz 3. Çoklu atış. Onarım var bak. Helal lan sana. Vay be Sait. Mülteci kampı yapmış. Ne yapıyorsun?
Vay be. Değil mi abi?
<laughs> Onları mı satıyorsun Sait?
Bunları satın.
<laughs>
Abi ne yapalım, biz de ekmek parasındayız. Çalışıyoruz ya. Ne yapıyorsun? Kapak fotoğrafı mı çıkarıyorum benden? Dur abi dur. İyi para ediyorlar dur. Şimdi çalışacaksın sonra keyfine bak.
Sait ben biraz tuzak kancası çaldım.
İki tane vardı zaten orada.
Bu arada bu tuzak kancalarını şeyde yapabiliyor musun Sait? Tuzak kapılarının üzerine koyup.
Tamam abi ben onu evde yaptım. Evin orta yerine yaptım ben onu. Sonra baktım bunun daha hızlı yolu var mı? Varmış. Ne alo.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz?
Şu an ben evin önündeki rayı düzelttim.
Farmı biraz farmladım. Emir'le konuşuyorum.
Sait de köylü şey yapmış.
Bu da değil.
Köylü neyi?
Onu ben söylemeyeyim artık.
Böyle şeyi. Anlarsın ya.
Güzel, hızlandı. Hello my friend. Pek zararsız bir şekilde alıyorum artık bunların şeyini ben.
Tasma. Şey.
Evet.
Buraya geldik. Ama niye geldik? İşte kimse bilmiyor. Abi benim bu aralar hatta özellikle Minecraft'ta inanılmaz dikkatim dağılıyor. Hani ne yaptığımı ciddi anlamda bilmiyorum. Yapıyorum ama neden?
Odak sürem 10 saniye diyor ya.
Aynen. Bakıyorum böyle diyorum ki ben köylülere gideyim şu verimlilik 5'i alayım. Gidiyorum köylülere doğru. Sonra sola dönüyorum ben köylüye gideceğim deyip yardırıyorum öyle.
Evet. Bende de oluyor bazen. Rica etsem bir köy meydanına toplanabilir miyiz?
Köyün ben meydandayım şu anda.
Geliyorum.
Evet.
Burası meydan değil.
Ben de oğlum.
Devam et.
Burası mı?
Burası.
Burası meydansa buraya bir süs havuzu falan yapmamız lazım bu arada.
Aynen buraya yaparız.
Benim
Gel bakayım
Boş çünkü.
farmıma dokunmayın.
Sait.
Heh. Ü, ü, e, e,
Ve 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 Dur ben de kapşonumla beraber.
Oo, çıkarıyorsak
Lufian montumla beraber.
Ben de çıkarayım o zaman.
benim pantolon çıkmıyor yani. Benim pantolon çıkmıyor. Balonla dövmesi var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Adidas eşofmanımla. Ve hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaş.
Bugün sizler <laughs> Minecraft oynuyoruz. Yine devam.
Elim kaydı, elim.
Minecraft'a devam ediyoruz. Ve yine yanımda tabii ki Sait ve Melo var.
Tabii ki.
Burnum da var. Burnum da var.
Tabii ki.
Burnumu da söyle.
Ve Sait'in burnu var.
Sait'in burnu da var.
Benim burnum da var.
Komedi dans üçlüsü olarak bugün yine tekrardan sizi eğlendirmeye çalışacağız. Umarım
10 numara.
Lahmacun fırına.
beğenirsiniz.
Gitti lahmacun fırına.
Bir de YouTube kanalıma aşağıdan abone olabilirsiniz. İsterseniz de yayınlarımıza gelebilirsiniz. Değil mi? Yok,
Gelebilirsiniz.
Evet.
şu 3 kere falan ister.
Hayır hayır.
Daha bismillah.
Bu yapışkan tuşları nasıl kapatacağız? <laughs>
Evet.
Tamam, bu kadar yeter. Benim işim gücüm var.
Hadi, hadi gidelim işimize dönelim ya.
<laughs> Kitap basacağım ya. Allah Allah, 2 saat.
Ya herkesin bir işi gücü var ya.
Neyse burası artık böyle kalsın Sait'in bıraktığı gibi.
Neresi?
Benim tarlanın başına bir tane ağaç dikmişsin ya Sait.
Allah Allah. Öyle mi dikmişim ya?
Tarla başıyla ne ilişkin var Sait tam olarak?
Tarla hiç çok sevdiğim nacizane insanların olduğu bir bölgedir orası. Lütfen.
Bilmiyorum artık Sait.
Lütfen hayır. Aman aman aman. Aman aman. Hep zarar hep. Bu Burhan yok mu bu Burhan?
Burhan köylünün ismi.
Aynen. <laughs> Detone oluyorum artık, o kadar çok konuştun ki ya.
Tanıştırmadı. <laughs> Tanıştırmadın bizi.
Evet.
Tanıştırmadın bizi Burhan'la.
Burhan geçen az tanıştırmadım ya.
Bakalım zombiye dönüşmek için yeni adayımız kimmiş? Bir tanıyalım yani Sait.
Tanıştırırız ha. Geçen Melike ablanın yayından bir adamdı o Burhan. Hadi köylünün adını ona koyayım dedim. Öyle olduydu. Bir yatalım mı ya? Gece mi oldu sanki? Gece olmuş gibi.
Yok ya yok, bugün hava kapalı o yüzden Sait öyle.
O zaman akalım. Gel diyor. Gel diyor bana. Yatağı ver, ben kendim yatamıyorum diyor. Bana illaki
Hayır,
Gidiyorum gidiyorum yatıyorum Sait.
buna şeye gerek var mı? Balkabağı için suya ihtiyacı var mı?
Yattım.
var.
Tamam.
Toprağın şey olması için gerek var hatta, öyle söyleyeyim.
Ne olması için?
Islak, nemli kalması için.
Islanması için.
Gel diyor. Ben yatak koyma yatmayı bilmiyorum.
İyi hadi yatın.
Yatağımı koy, ben yatarım diyor.
Ya Sait. Adamdan çıkar mısın Sait lütfen? Ya bir adamla beraber kalktım bu sabah ya.
Dur abi dur. Lan ne yapıyorsun? Benim arkam dönük kalktım abi. Yok daha kötü. Yok daha kötü.
Oo, atlarımıza da bir merhaba diyelim.
Ya nereden geliyor?
İki anahtar üreteyim. Kanca.
Nereden?
Ne oluyor lan burada? Allah Allah, Allah Allah. Yanlış şeyler gördüm ben burada ya.
Gözüm şey oldu.
Ne oldu abi?
Yanlış şeyler gördüm. Atla eşeği aynı yere koymamam gerekiyormuş Sait.
Ne gördün abi? Ha, dikkat et aralarından ben çıkmayayım abi.
Bir şey pişireceğiniz zaman gelip benim şeye koyabilirsiniz bu arada.
Hı hı.
Fırınlara.
Eşekleri
Burada sınırsız şey var çünkü.
Sınırsız eşek.
Sınırsız eşek var evet.
<laughs>
ihtiyacım kadar üretiyorum.
Ben bu tarlayı, kocaman tarlayı şey yapabilir miyim sence Sait? Köylülerle. Otomatik hale getirebilir miyim?
Kocaman olanı yapamazsın diye düşünüyorum. Çok ya o.
Tarla. Ben şimdi büyü odası yapacağım bir tane. Köye ortak mı yapayım yoksa
Ben her türlü kullanırım. Benim için sıkıntı yok. Onu da ben
büyü odasını
Ben
bağlayayım.
nereye yapayım?
bilmem kardeşim, bana zor geldi. Şöyle duruyorum.
Büyü odasını...
Büyü odasını bence benim evime yapabiliriz. Ya da hepimizin evinin ortasına yapabiliriz.
Büyü odası Melike ablanın ağaç evinde var zaten.
Ortak bir yere.
Heh, İksir odası da
Bence Melike ablanın yakından yapmayalım. İksir odası ayrı.
ortaya yapalım. Ya da Halil'in evinde bir yer olsun. Ya da senin evinde bir yer.
Burada 2 artı 1, 2 artı 0 çok güzel bir köylü binası var. Bunu yıkıp yapabiliriz abi.
Yıkın arkadaşlar.
Tamam gerek yok ya, yapmayalım <laughs> oralara.
Öyle mi? Öyle mi abi?
Ben kendime yer bakıyorum.
Yemin ediyorum kendimi cezene bırak gibi hissediyorum ya. Kapıyı bakıp kapıyı söküp götürüyorum. Ben yaklaşık bir 5 tane binaya aynı şeyi yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Yok bilmiyorsun.
Biraz yer açılsın diye yok ettim.
Ne yaptın tam olarak? <laughs>
Yok şu an o binalar.
Köy yağmacısı Sait ya.
Biri yandı ya, biri yandı. Lav koydum, kendimi de öldürdüm, binayı da yaktım.
Nasıl?
Ya kapıyı açacaktım, sağa tıkladım, lav kovası varmış elimde, yandım öldüm.
Yani.
Eşyalarım da yandı.
Tam bir enayi ya. Güzel. Buraya yaparım işte ya. Tamam ben buraya yapıyorum ya büyü odası.
Büyüleri nereden alıyorsun?
Gecekondu var ya,
Nerede tam olarak?
o içlerinde köylüler var. Ben tabii ihtiyacım olanları koydum.
Sait çadırlar yapmış bak. Kızılay'ın sattığı çadırları Sait almış bak. Git oraya.
Deme deme. Villager farmı zor ya. Blaze farmı yapabilirim ama onun iki tane spawner var o yakındaki yerde. Önce bir Bypatto vardı. Az önce hala burada mı bilmiyorum. Onun çok istediği o havuzu yapacağız. Onun için sudan servet mara çıkardık.
Abi havuz yap.
Havuzu şeye yapacağız, belediye meydanına Sait. Şey pardon, belediye meydanı diyorum, köy meydanı. Belediye olmadı daha burası köy.
Ama o mega istiyor. Mega havuz.
Tam mega havuz yaparız oraya. <laughs> Benim evin yanında var ya mega havuz.
Mega havuz istiyor. Bir,
Uçsuz bucaksız bir yer.
dedim burada dedim nehir var dedim. Gel buraya havuz olarak kullanalım dedim. Yok dedi, oraya kirli dedi. Pis ora dedi. Adam beğenmedi.
Nether'da bir tane yapmıştınız.
Altın farmı. Ben bir kere yaptım onu. İnanılmaz uzun sürüyor.
Evet evet.
Çok geniş alan istiyor.
Yapmasak daha iyi onu.
Ve Nether'ın üstüne çıkmak lazım onun için. Enderman farmı çok daha mantıklı onu yapmaktan. Çok çok uzun sürüyor. Hiç değil abi.
Ya bu bana zam mı yaptı, indirim mi yaptı ben anlayamadım.
Köylüye vurduysan ya da yataktan kaldırdıysan zam yapmıştır.
<laughs> Fırsatçı mı?
Yapmadım ya şey de yapmadım. Ticaret yaptım. Zümrüt aldım.
Ha tamam.
Şey yaptı. Zümrüt yerine kitapla alabilirsin diyor bana. 11 tane kitapla.
Dolandırıcı. Hiç bulaşma bence.
O öyle olmuyordur ya.
Öyle diyor.
11 zümrüt artı bir kitap verip öyle yapıyorsundur sanki.
Çarpı var onun üstünde.
E tamam, çarpı varsa daha alamıyorum. Bu ne bok gibi olmuş, hiç beğenmedim. Bura ne böyle ya?
Ya bir git işine Sait.
Koyduğu kullandığı bloğa bak.
Ne yapayım oğlum, bu blokları başka nerede kullanacaktım?
Abi <laughs> bunları kullanma. Bunları daha böyle antik mantik bir şey yapacak. Bak ben sana düz blok, düz taş blok getireyim. Abi valla beni dinle, beni dinle.
Şşş.
Abi bak şu kazmayı al. Yosun topla, ben sana şey düz blok getireceğim. Onları yosunlayacağız ve antik kent gibi bir şey yapacağız.
Aa yosun. Bunların üstüne yosun yapalım oğlum.
Hayır. Sen beni dinle bak valla düz taş blok getireceğim.
Ya bir git işine Sait ya. Senin başka işin yok mu abim ya?
O kazma bana lazım beyefendi.
Ne kazması Sait? Ben kazma falan da görmedim ha.
İyi kazma ha.
Benimki Kızılderili çadırı gibi olacak Sait, sus ya.
Ya abi ya. Abi ya. Geldim geldim, yapma bir şey. Geldim, o blokları başka yerde kullan. Vallahi çok kötü duruyor. Ya şuna bak ya, şuna bak. Git cadı evi yap kendine şunlardan. Bak. Yosun topla bir. Ver ben toplayayım, kazmayı ver. Al blok, bak kendin bak. Al kırık da atayım.
Elinde fazladan blok varmış, getirmiş bunlara. Zeminini bununla yapacağım Sait.
İpeksi dokunuş var bende de. Abi, abi taş kesici getirdim ben.
Makasla alınıyor olması lazım. Yok abim, beğenmedim. Bunları yerde kullanalım.
Arada bir tane de şöyle koyduğunu düşün.
Geldim.
Tamam, yerde kullanalım. Bunları yerde daha güzel durur abi.
Şöyle bir düşün. Şöyle bir düşün bir.
<laughs> Düşündüm abim, düşündüm.
Wow, bu ne?
Düşünüyor musun abi? Bir düşün abi şunları. Ya Melike abla bunlar daha güzel
Sait beğenmedi, taş da yap diyor.
Burası.
durmaz mı? Melike abla. Bu bloklar daha güzel durmaz mı?
Olabilir, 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 durabilir.
Burada biri var böyle Dız, Dızo.
Böyle
Beğenmemiş.
Şeyle böyle bir ahenk içinde olabilir. İki blokla da yapın. Tek o bloklardan olsa çok saçma, sıkıcı durur. Garip durur.
Neyse abi. Sana bir daha öneride falan bulunmuyorum. Ben gidiyorum ben.
Sen sağ ol abim de yani artık bunlara karar verdim, onları başka yerde kullanacağım.
Yok abi hayır ya.
Onlarla mob spawner mı yapsak ya?
Tabii tabii. Kullanırsın abi aynen.
Bunları zeminde kullanacağım şu anda ben verdiğin şeyleri.
Yani mob spawner'ı toprak kullanırsın abi. Bende bir sandık kadar var.
Hayır ya.
<laughs> Ne oldu?
Patlamadı de. Olur patlamadı de. Patlamadı demiyor.
Galiba patlamış Sait.
Abi. Abi patlamış gibi. Köylü duruyor de. Köylü duruyor de.
Köylülere bir şey olmadı. Köylülere bir şey olmadı Sait.
Ha, tamam.
Burada arkada bir yer patladı da.
Tamam ya ben onu. Aman onun olacak.
Boş bir yer patladı.
Çok da önemli değil orası. Kötü patlamadıysa. Değil mi Sait?
Köylü patlamaz. Bir daha uğraşmam çünkü ben asla bir daha uğraşmam onunla.
Tam burası okey ya böyle. Güzel. Buraya ne yapsak onu düşünelim. Tamam.
Adam benim yazdıklarımı görmüyorsun. İyi yayınlar görüşürüz demiş ya. Allah kahretsin. Ben ne kadar kötü bir insanım ya.
Vay şerefsiz ya.
Sen çok değiştin Sait.
Ben çok değiştim ya. Ben bırakıyorum bu işi.
Bırak git.
Adam üzülmüş ya. Utandım şu an. Kendi halimden utandım ya.
Ya işte.
Mekanda netherite böyle pantolon şekli yaparak pantolon üretmiyor ki. Elmas pantolonun üstüne basıyorum bir tane netherite.
Bende var o zaman.
Ben de var. Yok hayır o da öyle değil. Dört tane netherite hurdası lazım. Bir tane netherite külçe yapabilmek için. Hadi gidelim ya. Abi gel sen de.
Ben beni biraz bekleyeceksiniz.
Öyle mi? Gidiyor muyuz?
Bekleyin o zaman.
Netherite toplayacağız abi. Ne demek bekleyeceğiz?
Tam bekleyin azıcık. Ondan sonra
Ha bir de senin demir farmı işin vardı. Onu Nether'dan dönünce yaparsan eğer.
onu yapalım aynen.
Ben onu sen yapacaksın diye kaç gündür yapmıyorum biliyor musun? Zor bir şey de değil he.
Mesela yapsaydın kullanırdık ya.
Sırf sen yapacaksın diye.
Beraber yapak.
O mümkün değil.
Niye?
Ben daha önce ortak bir farm yapmayı denedim. Çok uzun sürüyor.
Hayır abim o şeydi. İşte <laughs> Nether'daki farmdı o beraber yaptığımız. Zaten onu da yapamayacağımız için beraber yaptık ya.
Seninle ortak Nether Farm yapmadık bu arada.
Yaptık.
Ne yaptık?
Oğlum zombi domuz adam düşüyordu ya.
Onu ben kendim yaptım.
Hayır oğlum ikimiz yaptık onu.
Onu ben kendim yaptım.
Tamam.
En son baktık <laughs> çalışmıyor, ben çıktım. Sen sonra bir daha girip yapmışsın onu da düzeltmişsin. Bir yerde bir hata yapmışız.
Ha, o zaman tamam. Çünkü ben onu bayağı uğraştım.
Tamam işte.
Bayağı bayağı uğraştım.
Beraber uğraştık bayağı be.
Ben onu. Hiç hatırlamıyorum.
Ben de vardım Sait.
Biz ortak mı oynadık onu ya?
Ya bunlar işte böyle bak görüyorsun değil mi? 2-2 izlendi bilmem ne yaptı. Hemen değişti falan kalktım.
Yarım milisaniye falan. İki abla gel artık. Ölüyoruz.
Geliyorum. Ölme, geliyorum.
Ölme Karabaş. Tamamdır. Burası bitti artık. Güzel. Aslında buraya bir sandık da koysam fena olmaz. Bunu nereye koysam bakarız. Şuradakileri toplayayım da bir.